Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yürüyen bakiye nasıl oluşturuluyor ona bakacağız. Yürüyen bakiye, önceki işlemlerde oluşan bakiyelerin dikkate alarak oluşturduğumuz bakiye yürüyen bakiye deniyor. İki tane ekstra var. Burada borç alacak ve bakiye. Diğerinde de tek sütunda borç alacağın tutulduğu var. İkisinde de yapacağız. Burada borç alacak ayrı sütunlarda olduğu zaman ilk satırda borçtan alacağı çıkarıyoruz. Bir bakiye bulduk. İkinci satırdan sonra önceki bakiye de dikkate alıp artı borç eksi alacak diyoruz. Ve bu şekilde aşağı doğru çekiyoruz. Ve bütün bakiyeler o gün sonundaki nihai bakiyeyi gösteriyor. Diğer ekstrede de tek sütunda olduğu zaman şöyle yapıyoruz. Eşittir. Topla G4'ten G4'e kadar diyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Ve bir tane G4'ü F4 ile sabitliyoruz. Sonra aşağı çekiyoruz. Çünkü aşağı çekerken önceki tutarları dikkate alsın diye. Mesela aşağı geldiğim zaman G4'ten G9'a kadar, G4'ten G10'a kadar toplama işlemi yapsın diye birincisi G4'ü sabitliyoruz. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.